Anasını ağlatacağım onu. Onu Elvankent'in lokomotifinde lokomotife bindirip göndereceğim. Pişman edeceğim onu. Hayatı boyunca bir daha PlayStation kafeye gitmeyecek.
Tabii dokunma.
Ne bağırıyorsun lan? Dingo'nun ahırı mı oğlum burası? Canım sizin 106 lira. Tamam sen bir aşağı geç geliyorum ben. Şunları da al. Ne kadar? Oğlum bir de param var paranı mı saklıyorsun?
Abi yeni anladım ya benim cebe
Bağırma bana lan ne bağırıyorsun oğlum? Hem suçlusun hem de güçlüsün bir de bana mı bağırıyorsun?
Herkese selam dostlar ben Yusuf.
Merhaba arkadaşlar ben de Şükrü.
Dostlar yepyeni bir video, yepyeni bir içerikle sizlerleyiz. Alt taraftan kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak ilk videomuzdan siz haberdar olabilirsiniz. Alt taraftan ne tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi konsepti anlatmak üzere videoya geçelim. Arkadaşlar bu videomuzda arkadaşımıza kışkırtma yapacağız. O tam olarak 2 vs 2 hesap ödeme cezalı e, PES oynayacağımızı düşünüyor. Ama biz PlayStation kafenin sahibiyle anlaşacağız ve diyeceğiz ki e, hesabı olduğundan daha fazla bir şekilde bize gönder abi. Biz kazanacağız mecburen. Onlar kaybedecek, onlar ödeyecek.
Zaten e, orada abiyle anlaşma anımızı falan da çekeceğiz size. E, bu arada Alihan'ın hiçbir şeyden haberi yok. Şu an hatta onları yolladık önden. Gidiyorlar. Çok eğlenceli olacak.
Pla- Planımız da şöyle abiye daha da abartacağız. Eğer üzülmezse, şey olmazsa, kışkırmazsa abiye diyeceğiz eğer paran yoksa tuvaleti yıka tamamdır diyeceğiz. Ee, yani Alihan'ı gerçekten çok iyi bir şekilde kışkırtmayı düşünüyoruz.
Evet.
Daha fazla kışkırtma videosu istiyorsanız diğer videoya e, 70 beğeni gelmiş. Bu videoya da sizlerden 150 beğeni bekliyorum. 150 beğeni gelirse bu tarz serinin devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.
İzleyelim görelim.
Evet arkadaşlar şimdi Fırat abimizin yanına geldik. Her şeyden haberi var anlattım ona. Abi sen ne düşünüyorsun? Nasıl olacak?
Anasını ağlatacağım onu. Onu Elvankent'in lokomotifinde lokomotife bindirip göndereceğim. Pişman edeceğim onu. Hayatı boyunca bir daha PlayStation kafeye gitmeyecek.
Evet biz de izleyip göreceğiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar PES'e geldik. 2 vs 2 cezalı ee, maç atacağız.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Şimdi diğer ekran kaydını açıyorum.
Oyun planına gel.
Kalo sen hazırlan.
Tamam ekranı ayarlarız.
Hangisi şeydi?
Pas.
Ara pas. Orta, orta, arada Ben fazla bilmiyorum. Şurada boşmaydı değil mi? Şurada.
Saniye var.
Açı süper.
Alo. Şu an video açık mı?
Tamam.
Şu an video açık mı?
Evet.
Saniye yazıyor mu?
Evet.
Nerede yazıyor?
Maçımız başladı arkadaşlar. Barcelona vs hangi takım kanka söylesene. Biz Barcelona'yız.
Sen al ayarlar
Kanka ayarla.
Ayarlar
Bizde de yok.
Ben şu an kontrol edemiyorum.
Kanka bu değil mi?
Bayağı yani şu an kontrol ediyorsun.
Tamam hadi başlayın. Yuvarlığa bas. Tamam. Biz şeyiz.
Sen de.
Allah yazıyor ya biz beyazız.
Şükrü sen de.
Bende mi şu an?
Evet.
Ama ben hangisini?
A few moments later.
Koş koş R1'e bas R1'e. Aç ortanı. Onu bana versene.
La of olmadı.
Ne yapıyorsunuz? Alihan kaleci şov yapayım mı?
Oğlum siz çok iyi oynuyorsunuz ha.
Ver ver ver.
Koş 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 koş. Aha.
Ha tamam Allah bizden çıktı ya.
Aynen oynamayı bilmiyorum. Biz ha bizden.
Pas versene Alihan.
Lan. Oh iyi tamam.
Şuna bir şuna bir vurun la.
Şey adam değiştirebiliyoruz mu?
Şükrü hadi. Ya adam boş ver.
La abi la bir vur artık şuna.
A- adam gibi oyna lan. <laughs> Alihan'a X pas diye anlatıyordun daha demin falan.
La versene.
Ma Alihan mal mısın oğlum?
La bir dokunma.
La tamam adamı bunaltmayın la. Ver ver.
Oğlum dur.
A little longer than a few minutes later.
Abi ye- ben ne yaptığımı bilmiyorum şu an.
Sakin Alihan veriyorum Alihan sana.
O bir şey değil mi? Ben oynamayı biliyormuşum.
Sakin Alihan verdim sana.
At. At. Attım pası.
Lan lan pasa bak.
Vur kanka vur vur.
Lan.
Abi ne yapıyorsun ya?
Hayır! Adamın üstüne vurdum.
Attım içeri. Vur.
Lan.
Ay, koydu.
Salak.
Ay!
Salak mal mısın oğlum?
Beyler ayıp la. Düzgün oynayın.
Alihan güzel oyna kanki.
Ali ama.
Ali.
Talo yavaş talo talo talo.
Allah Allah ya.
Oğlum şunları yeniliyoruz adamlar tutmayı bilmiyor ya.
Ya mal Alihan ya.
Hadi pas pas.
Abi.
Kanka biraz uzun pas.
Ver pası.
Uzun pas.
Tamam tamam sakin ol sakin ol.
Ama attığım pasa bak adam salak ne yapacak şimdi?
Da talo hadi talo.
At at. Üçgene bas. Üçgene bas.
Oy oy pasa.
Ara pas.
Ay.
Hala ben yaptım bak görüyorsun.
Ver ver. Ver ver bak gidiyor adam ver.
Presle presle presle. Presle.
Çok iyi. Ver bir daha.
O hayır.
Ver.
Başım dolaşırsa. Senin yüzünden kaybediyoruz oğlum.
Ne bağırıyorsun lan? Niye bağırıyorsun oğlum? Ne?
Adama söylüyorum.
Adama mı sinirlendin? Dingo'nun ahırı mı oğlum burası?
Pardon abi. Şey biraz da cahil.
Ne yapayım ben orada?
Alihan verdi.
Vur.
Oğlum yemin ederim Alihan Sezai'den iyi oynadığı kesin bu arada.
Nerede iyi oynuyor oğlum? 8 tane gol kaçırdı.
Kardeşim Alihan adam ya.
Alihan bu bende Alihan.
Kanka gol.
Hala hadi tala.
Alihan.
Ali Ali iyi misin?
Alihan.
Hayır ya.
Alihan geç Alihan.
Hayır.
Alihan.
Asist yaptırmadın mı?
Adam Koca sahada oynuyoruz utanın lan.
Asist yapmadın mı?
Küfür oğlum dur. Alihan dur son dakika gol yemeyek de şimdi mal gibi.
Tala ne yapıyorsun?
A few moments later.
Ha şunlar yap işte şununla atlayacağım bir yere. Ya Ali Ha şununla atlayacağım işte.
Tala neyle şundan? La oğlum demedin ki geri zekalı.
Ali yapamıyorum bırak bu işi işte.
Ben mi atıyorum?
Bilmiyorum.
Ben atıyorum ben hiç atmadım.
Sezai ne yaptınız Sezai?
Kanka şuna basıyorum bu arada.
Ali Allah aşkına ne yaptın acaba ya? Helal.
Of olmadı ya.
Sen şuna mı bastın?
He.
Beyler herhalde görüşünle veriyoruz. Ben de tam bilmiyorum
Aynen
Ben şuna
da.
aynen.
bastım ama Tala.
Tamam iyi.
Kanka penaltıyı nasıl yapacağız ben anlamadım.
Kim atıyor ben tutuyorum.
Ben atıyorum da hangisiyle penaltıyı oynatıyoruz?
Şununla şununla.
E oynamıyor.
Onda yön veriyorsun değil mi?
Onunla Emre kaleye basıyorsun işte.
Tam çok şey yapma, çok sağa veya çok sola yapma.
Hadi la.
Çok abanma.
Orta. Ha tamam güzel. Sol.
Tamam ya. Ben mi vuracağım?
Öğrendim ben şimdi.
Aa, sen kalecisin tut.
Abi dur.
Tamam bu bende ya bu her türlü bende.
Hayır ya.
Nasıl yerden attın? Nasıl yerden attın oğlum?
Abi ikimizin de bir tane şeyi var.
Alihan rastgele atla bir yere işte. Hadi çık ya hadi.
Lan Sezai dur. Tutuyordum ya.
Şerefsiz.
Kim atıyor?
Alihan sen atıyorsun.
Yavaş.
Kanka sakin lan.
Yeri.
Artık bu garanti yani hadi.
Abi atamadım ya. Oy Alihan ne oldu?
Alihan ne oldu Alihan?
Ne oldu?
Alihan ne oldu? Alihan ne oldu?
Ya baş şuna oğlum bas şuna ya.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ilk maçı biz yendik. Penaltılara kaldık. Ee, Alihan da iyi oynadı, Talo da iyi oynadı ama yine de biz yendik penaltılarda yani. Evet ikinci maça geçebiliriz o zaman.
Kaydını başlattım arkadaşlar. İkinci maçta bunu alan bunu alan hesabı paşa paşa öder abi.
Şey Fenerbahçe Trabzon yapak. Fenerbahçe Göztepe
Kaybeden.
Bu garanti mi? Bunu siz kaybetseniz bile siz mi ödüyorsunuz?
Hayır oğlum.
Biz neden ödüyoruz?
1-0 yeniyorlar. Biz yenersek bir maçta. Onlar
İki olan mı kazanacak?
Evet.
Aynen iki olur.
Tamam.
Süper Lig yapak mı bir tane?
Yapalım.
Biz yendik.
Bir tane Süper Lig yapar, yapak mı?
Sezai senin yüzünden.
Sen niye? Sezai sen bir git la şurada.
Kanka Alanya Spor neden seçtin?
Ya işte al seç istediğini.
Ali ya. Niye adama sordun?
Türk takımı yapalım bence. Türk takımı.
Hadi Ali Beşiktaş alıyoruz biz.
Olur.
Fenerbahçe'yi yapıştırıyoruz.
Fenerbahçe'yi yap oğlum Fenerbahçe kötüdür belki ya.
Galatasaray baksana oğlum biz belki ondan daha iyi.
Neyse tamam yap. Eşit miyiz? Nerede? Adamlarımız eşit mi?
Fenerbahçe biçim.
He?
Tamam. Adamlarımız eşit mi?
Evet direkt başla boş ver ya.
Ha neyse başla. Adam falan ayarlama yok. Direkt geçiyoruz maça.
Alırsak. Abi nasıl atacağız?
Twelve seconds later.
Alacaksın oradan.
Ya bu nasıl ya?
La oğlum bunlar
Pas.
Ah be açamadı ortayı.
At.
Abi ya.
Offside offside.
çok iyi bu arada.
Tam atacağız hep böyle oluyor.
Lan Sezai Kaç kaç? 5-0 yeniyoruz. Harbi mi?
Üç tanesini ben attım.
Sezai yaparsın. Sezai yaparsın bu arada.
Ben.
Alihan sen de Alihan dur. Mal Alihan.
Tamam Sezai çıkar ya.
Kanka bana neden geri atıyorsun ya?
Tamam oğlum boş attım ya. Oğlum boş yere attım.
Sezai bir rahat dur da adam oynasın.
Riske atmaya gerek yok oğlum. Sakin olun yani.
Alihan ver Alihan Alihan.
Geriye atıyorsun. Geride.
Tamam al onu. İleri. Ya, yavaş gel ya.
Ya Alihan geriye gidiyor.
Sezai, Sezai.
Ha tamam.
Bak şu pas.
Alihan gözlerini
At, at bana. Atsana neyi bekliyorsun?
Alihan göz.
Of at onu. Abi müthiş geldi ya.
Abi adam vurdu.
Sezai şunu göremiyorum.
Görüyor musun?
Sezai vursana.
La bir dur da adam oynasın artık.
Hala burada nereye vuracak?
Tam ayağı.
Five minutes later.
Ah hadi.
Oğlum dur bir taktik yapacağız ya.
Of.
Şak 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 çok iyi.
Oo! Oğlum bir kes. Tala full savunma.
Bu kadar basit.
Full savunma Tala.
Tamam tamam.
Beyler kim önde?
Ya biz gol yedik ya.
Hayır kim önde totalde?
1-1 oldu işte. Yenersek 1-1 oluyor.
Abi.
Tala yapma bizi
Ah ne oldu lan?
Bitti maç.
bitirirsin ya.
E golü gene ben attım ne diyorsun?
İlk yarı mı? İlk yarı değil mi oğlum?
Asist.
Kim yaptı?
Ya asisti senden başka yapacak adam mı var? Şükrü mü yapsın bana asisti?
Abi hadi hızlı ya.
Ben yaparım istiyorsan. İlk yarı değil miydi?
Round two, fight.
Yusuf bir moral bozuldu.
Yo moralim bozuldu.
Tala full ka kendi aramızda.
Aynen full kendi aramızda. Mal ediyoruz adamları.
Tala pardon.
Many, many minutes later.
Önünde bekleteyim mi?
Talo sakin ol.
Tala vur, Tala vur.
Adam adam gol oldu baksana.
Oha!
Havaya, havaya binler gelmiş.
Talo sen niye şımarıyorsun oğlum?
Tamam küfür etme.
Bir dakika kalmış ya.
Yanlış şeye bastım oğlum ileri vuracaktım ya.
Bak ileri vuracaktı ya.
Devam et.
Abi çok iyi ya.
Ha bir bir olmayacak mı oğlum?
Bir bir oğlum sakin ol daha.
Oğlum mal mısınız? Niye bağırıyorsunuz oğlum?
Kendi kalesine gol attım ama.
Ya oğlum ya.
Bu son maç ha ona göre.
Uzatmalara mı gidecek yine?
Uzatma.
Tamam uzatmalarda alırız en. Kaybedeceksek de direkt çıkıyoruz. Ben bir daha maç yapmam.
Bu arada kaç saat? Aynen yeter.
Aynen.
Hadi kanka.
Kazanırsak devam mı?
Kazanırsak bir maç daha oynamak zorundayız zaten.
Allah. Ya ilk biz vuruyoruz.
Bu bizim kalecimiz.
İlk ben mi?
Samat da vuruyor ben vuruyorum.
Adam büyük.
Sakin.
Bizim kaleci Türk mü da?
Aha.
Tabii. Ben mi kurtarıyorum?
Basma. Sakin.
Bismillah. Oy!
Oy. Güzel. Hadi bunu tutmamız lazım. Sen de sen de Yusuf.
Ben mi vuruyorum? Tamam.
Ay Yusuf.
Bu gol. Yüzde yüz gol bu.
Oy oy ne yaptın?
Bu yüzde yüz gol. Nasıl tuttu oğlum onu?
Oo! Oo!
Tala
Lan abi adamın tutuşunu görmedin mi?
Oğlum tutamazdı ki ben.
Zekalıya bak ya.
Oha ne yaptın lan?
Biz ödedik parayı ya.
Geçmiş olsun.
Vur Alihan artık şuna ya. Baksana.
Of! Abi hissettim resmen.
Ben
Sen de.
Abi tuttu ya.
Of!
Ne oldu?
Oy! O neydi öyle?
O neydi öyle?
Bildiğin balığını attı.
Kaybettiniz abi.
Aa attı la. Allah kahretsin bunu atarsak bitiyor.
At kanka.
Hadi. Hadi.
Beyler sizi çeken kamera hangisi?
Baran yenildik oğlum ya.
Ne yeni? E kim atıyor oğlum ya mal mısın?
Aa!
Ne yaptın ya?
Hayır ya.
Kim kullanıyor şu an?
Ben.
Sen mi kullanacaksın şimdi? Ben mi kullanıyorum?
Abi diğeri kesin at.
Ben kullanıyorum değil mi?
Bilmiyorum.
Al lan.
Tutmam lazım.
Basın lan şuna.
Ben Tamam.
Sen de sen de hadi.
Abi tutmam lazım Yusuf.
Bu benim mi?
Abi ben
Ben de ben de.
Kullanmıyor.
Ya ben mi kullanıyorum?
Ama saymam abi ben.
Abi yeniyorsunuz zaten.
Na- nasıl yeniyor?
Ah! Abi bu ne ya? Abi bu ne ya?
Evet.
Dostluk kazansın.
Bence de.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biz yendik Fenerbahçe Beşiktaş maçında.
Tabii ya.
Ee, kaybeden takım Alihan Gil'in takımıydı. Hoppa.
Yılan.
Alihan gene yaptı yapacağını. Şimdi hesap ödeme kısmına gidiyoruz.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar hesap ödeme bölümüne geçiyoruz.
İkimiz de kötüydük.
Yenildiler. 2'ye 0 bitirdik maçı.
Ama sen kaç lira vereceksin?
Gençler şuraya bakayım ondan sonra.
Acaba kaç lira kilitlendi?
Gençler şuraya bakayım ondan sonra.
Dur bir dakika şunlara.
Kaç lira vereceksin?
Bilmiyorum.
Yenildin ne düşünüyorsun?
10 lira vereceksin. 10 lirayı bana ver.
Dur bir bakarız.
Yenildin ne düşünüyorsun?
Valla Talha kendi kalesine gol attı.
Talo niye böyle bir şey?
Adam 50 tane gol kaçırınca böyle oluyor.
Oğlum niye bu kadar kötü oynadın ya?
Oğlum bilmiyoruz biz de ya.
Senden böyle bir şey beklemezdim.
Ben de kendimde beklemezdim.
Niye bu kadar kötüsün lan?
Bir kolonya dökelim bari.
Bir, bir bekle oğlum ya.
Çok kötü. Şükrü sen ne düşünüyorsun?
Valla e, arada balığına gol atmış olabiliriz ama e, penaltılarda bayağı
Balığını attılar.
Ben ben editlerken bakacağım bakalım golleri.
iyiydik.
Ne beklemezdim.
Niye bu kadar kötüsün ya?
Kışkırtma başlasın.
Oğlum utanın lan adamlar oynamayı bilmiyordu yemin ederim.
Hadi şimdi ücret kısmına geçelim.
Kaç lira tuttu abi?
Canım sizin 106 lira.
Abi arkadaşlarınki farklı olacak lan biz beraber değil.
Anlamadım.
Sadece locada
Loca ile beraber abi.
Tamam sadece hoca 106 lira. Aynen.
Nasıl 106?
Bayağı.
Oha o kadar pahalı mıymış?
Saat, saat 45.
Sen kaç sanıyordun oğlum?
Allah Allah.
Saat 45, 2 saate yakın oynadık işte. Talo'da var para oğlum.
Oğlum bende 40 20 var.
Kaç?
20 var.
Alihan parasız neden geldi?
Kanka.
Bende yok. Ben karışmam.
Sen ne sanıyordun? 20 lira falan mı sanıyordun ya?
Oğlum bizde para bitti o.
Biz normal oynama 20 lira oğlum zaten mesela. Bir de 2,5 saate yakın oynadık.
Gençler yani öyle parça parça almayın. 106 lira toplayın verin bana. Ne böyle dağıttınız?
Ben kendi yarı yarı yarıya verdim abi.
Va bende yok.
Diğerini kimden alacağız?
Arkadaştan alacaksınız abi.
Yok 20 var ya.
Nasıl 20 var ya?
20 var.
Ee?
Ya bende de
Bende de yok ki ben de son paramı verdim.
Sen de?
Abi ben de ben kendi düşenimi verdim yani 53 lira yarısını verdim ben.
En son Yani siz oynadınız diye benim şey kabahatli ben miyim? Bana ne yani?
Abi kaybeden
Bir de
Abi ya
ödeyecek.
o kadar kayda da o kadar kayda da aldık oğlum.
Tamam kaybeden de ben niye kaybedeyim?
Kaybedenden alacaksın abi.
Yok mu para?
Yok kanka.
Ne olacak? Bende de yok.
Bende de yok.
Vallahi ben olsa dükkan
Bura 60, 70,
Benim de param yok vallahi cüzdan bomboş.
73, 74, 75, 76 lira var arkadaşlar.
Boş vallahi.
106 lira vereceksiniz.
Oğlum hiç paran yok mu? Yanına para getir dedik.
Vallahi yok la.
Para getir dedik yanına.
Ha 20 vardı.
Oğlum para getirmiyorsun da niye gelip oynuyorsun ya?
Abi kaç liradır ki bir şey?
Ne?
Oğlum salak mısın sen?
Söyledim ya oğlum. Para getirmiyorsun da niye?
30 lira mı eksik? Ben vallahi verdim fazla bile verdim ben gel.
30 lirayı.
Oğlum kaç kişisiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Abi biz biz zaten locada oynamadık. Normal parayı verdik
Aynen abi biz
Tamam 4 kişinin
geldik sana.
normal
Aynen bende de kalmadı yani boş para.
arasında 30 lirası olan yok mu yani? Tamam sen bir aşağı geç geliyorum ben. Şunları da al.
Alihan geç kanka.
Tamam bir dur ya.
Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar çok pahalı tuttu. Alihan ne yapacaksın lan?
Bir göz amına koyayım ya.
Oğlum ne yapacağız biz? Ha? Oğlum bende yok valla. Oğlum 106 lira. Oğlum neden parasız geliyorsunuz ki?
Ben verdim oğlum kendi düşenimi ne?
Tamam.
Sizde yok mu hiç?
Yok kanka ver, ben de 10 lira daha ekledim.
10 lira var da orada.
Baran yok mu oğlum hiçbirinizde?
Oğlum 10 lira var işte.
Oğlum oynayamayacağın yani ödeyemeyeceğin şeyi niye gelip burada oynuyorsun ya?
Abi o kadar tutar dedim ya.
Nasıl tutar dedin iyi o zaman kendine güvenmiyorsun çıkıp girişte saatini soracaksın ya. Sen şu ilk başta odaya geç geliyorsun şurayı kapatayım. Nerede oturuyorsun sen?
Abi ben getireyim sana parayı bu arada.
Nerede oturuyorsun? Hep o ne güzel hep böyle geliyorsun. Kimliğin yanında mı? Nasıl yok? Kimliksiz mi geliyor? 8 yaşında değil misin? Kaç yaşındasın? Ee, kimlik de yok. Kim o tanıyor musunuz siz bunu?
O arkadaşımız yani.
Niye gülüyorsun oğlum? Ağzını yüzünü yer değiştirelim.
Kanka kaybedeni ver ya. Video çekiyorduk.
He, ee, bura video çekme yeri mi?
Arkadaşlar.
Hacı Baba tekkesi mi burası? Hacı Baba tekkesi mi burası? Ne yapacağız şimdi gençler?
Ya Ben kendime düşeni verdim ya 50
Ya kendine düşenden bana ne ya? Kendine düşen ne? Buna düşen bu kim benim babamın oğlum ya?
Babamın oğlum oğlum o benim. Bana ne onun kendine düşeninden bilmem neyine düşeninden ya.
Yunus, Yunus Gil'de falan yok mu oğlum? Bir sorsana.
Yok kanka.
Nasıl yok oğlum?
Yokmuş ya.
O kadar kişide 30 lira yok mu?
Yok.
Sen hangi okul, hangi dershaneye mi gidiyorsun burada okula mı gidiyorsun ne yapıyorsun?
Abi sınav işte ay yıldız.
Oğlum neden para getirmiyorsun ki?
Oğlum yok mu sizde hiç para?
Bende hiç yok oğlum yok mu ya? Yok mu?
Oğlum bir sorsana yukarıdakilere.
Kanka ben demiştim ama dün.
Al abi 25 vereyim.
Ne kadar? Oğlum bir de param var paranı mı saklıyorsun?
Abi yeni anladım ya elim cebe atınca.
Bağırma bana lan ne bağırıyorsun oğlum? Hem suçlusun hem de güçlüsün bir de bana mı bağırıyorsun?
Şükrü sizde yok mu?
Yok abi estağfurullah.
Ee?
Benim cüzdan boş bak ben göstereyim.
Oğlum bunun, bunun parası vardır ya. Bu baksana biraz önce 5 lira çıkardı. Şimdi biraz daha çıkar herhalde he?
Abi bilmiyorum ki abi ya ben
Abi arayın bulun.
Ne kadar var orada?
kendime düşeni verdim.
Ne kadar var orada?
Al abi 25. 27 buçuk.
E tamam varmış para sen daha niye şey yapıyorsun?
Abi vallahi böyle bir şey yok mu?
Oğlum bununla nasıl arkadaşlık yapıyorsunuz lan? Sahtekar la bu.
Bilmiyorum.
Oğlum madem o kadar geldik yanında para niye getirmiyorsun ya?
Getirmiş oğlum saklamış parayı baksana 25 lira parası var ya.
Abi niye saklayayım gözünü seveyim.
E niye söylemiyorsun yukarıda bende para var diye 20 lira getirdim diyorum bir de.
Abi tam 5 lira yeni anladım bozuklardan lan.
Vallahi.
Bir buçuk.
E ne yapacağız şimdi? Siz kaç kişi oynadınız? 4 kişi mi?
Aynen.
Tamam bu buraları temizlesin siz de oturun izleyin. Gelsin bir kişi benimle gel benimle.
İyi misin ama? Yanında niye para getirmiyorsun?
Hala harbi ben biz daha fazla vardır diye yani.
50 mi var dedin? 50 yok oğlum. Oğlum salak mısın sen?
Oğlum ben kendime düşeni verdim.
50'm var dedin ya.
Sizde hiç yok mu?
Oğlum ne zaman elin var
Oğlum 50'm var dedin.
Ben 53 lira verdim yarısını verdim ben.
Okula giderken Oğlum okula giderken dedin ya.
Alihan bak bende de vallahi yok yalan söylemiyorum bak harbi yok tamam.
Oğlum bende de bir tek kartta para kaldı. Sezai yemek mi?
Oğlum bütün ben paramı verdim zaten. 1 dolar kaldı.
Bak cebime bak benim de bomboş.
La tamam oğlum.
Olsa veririm vallahi veririm. Yürü anasını satayım.
Vallahi Alihan zor durumda bırakmak istemeyiz seni.
Salak salak. Benimki de Baran'a göre zaten.
La Yunus Girde falan yok mu? Bir sorsun sorun.
Oğlum hepsine sorduk hiçbir şey yok.
Oğlum Yunus'a sordum Yunus'un da cüzdanı boş. Nasıl oluyor lan?
Yasin falan nerede?
Eğer bu şakaysa bile sabah sabah keserim onu.
Ne şakası oğlum ha kapattım. Geri zekalı şaka diyor ya.
Tamam.
Vallahi oğlum şaka.
Alihan bura bura.
Salak herif seni. Yürü amına. Salak mısın nesin?
Şükrü al şu telefonu şaka diyor ya.
Gelirken, gelirken 50 liram var diyorsun. O kadar locada 2 saat.
Oğlum araba
Locada 2 saat oynuyorsun.
30 lira demedim mi ben sana sabah?
Ne ara bu? Lan locada 2 saat oynuyorsun. Loca ne kadar pahalı biliyor musun? Sana dedim ya gelirken. Allah Allah. Bir de üstüne şey yapıyorsun.
Tamam oğlum nereye sileceğiz söyle.
Oğlum televizyonu sileceksin öyle de.
Televizyonu silelim.
Halı var, koca televizyon var.
Alihan direkt sıkma televizyonu. Şuna şey, bezi ıslat öyle yap.
Bezi nasıl satıyor Şükrü?
Oğlum bezi ıslat yani işte.
Oğlum abi geleceğim dedi şimdi ha. Dikkatli olun da düzgün şey.
Benim abi bekliyor oğlum.
Oğlum bak bezi ıslat yap da şimdi iyice sinirlendirmeyek abi.
Sinirimi bozdu salak mıdır nedir ya?
Şimdi daha fazla tutar seni burada.
Oğlum ben babamı arıyorum.
Bizim de para yok can.
Dua et babanı babanı aramadı anasını satayım.
Aynen lan.
Abi geliyor oğlum.
Kanka telefonunu.
Ha? Ver oğlum telefonumu.
Al telefon.
Oğlum nasıl temizleniyor?
Oğlum şuna bir yere sıkacaksın
Ne bilek oğlum.
Sırtı bu kadar mı?
sileceksin. Evet.
Allah Allah.
Oğlum abi tuvalet falan temizlesin diyordu.
La ey Yusuf şükür sağ olasın.
Oğlum o zaman biz gidelim ne yapalım?
Biz gidiyoruz o zaman.
Arkadaşlar.
Oğlum herkes bir 3-5 bir şey çıkarsa.
Oğlum yok ki.
Oğlum adam kendi hakkından fazlasını verdi.
Oğlum paramızı, oğlum paramızı çıkardık salak gibi.
Adam o kadar fırça çekti ne yapalım? Sen parasız gelmişsin lan.
Şş, tam susun abi geliyor.
Üstüne bir de Talon da daha kendi hakkını da geçti yani.
Oğlum yarısını verdim ben.
Abi silmeyeceğim falan diyor ya.
Kim kim silmiyor mu?
Abi siliyor zaten.
Bilmiyorum ki.
Senin adın ne? Alihan abi.
Beni tanıyor musun sen?
Yok abi.
Hiç tanımıyor musun? Hiç mi? Adımı duymadın mı?
Abi biliyordum gözünü
Ali abi.
Abi bunlarla ben selamı sabah keseceğim ya.
Ali abi. Bak onların adına ben senden özür diliyorum. Bu, bu şerefsizler
Abi hepsi şerefsiz bunların ya.
Tamam sen beni affet yeter ama.
Oğlum ağlı ağlayacak.
Abi canı sağ olsun ya.
Arkadaşlar Fırat abiye teşekkür ederiz bize e, destek olduğu için. Evet.
Yani vallahi içim parçalanarak yaptım ama yapacak bir şey yok. Alihancım üzdük. Şeker gibi çocuk maşallah Alihancım. Burada kredin açık istediğin kadar oynayabilirsin. PlayStation teknik servis, satış, e, bakım, onarım her şey için Elvankent'te 14.
Elvan Kent.
caddedeyiz. Lider Tıp Merkezi'nin arkasında 14 yıldır aynı yerde hizmet vermekteyiz. PlayStation 5'te çok yakında bekleriz.
Evet.
Fırat abiye desteği için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Bir alkış bir alkış.
Bu tarz kışkırtmaların gelmesini istiyorsanız alt taraftan yoruma yazarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Gürbey abinin yayınında 1 liraya olduğuna inanmamışlar. Gördüğünüz gibi 1 lira lezzetli de.